Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Demir çelik kategorimizde trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Serimizin ikinci videosundayız. İlk hissemiz Kardemir A hissesi. Hemen başlayacağız. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Tamamını okumanız gerekmekte. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Dedik ve hemen ilk hissemizin grafiğini açalım. Kardemir A mıydı ilk hissemiz? Evet, A'ymış. Hissemizin grafiğini açtık. Grafiği kendi kanal yapısıyla bir çağıralım. Kendi kanal yapısı nasılmış? Şu çizgimizi bir uzatalım öncelikle. Yukarıdaki çizgimizi de uzatalım. Arkadaşlar hissemiz genel itibariyle bir, iki, üç, dört ve beş kere nereye değmiş? Aşağıdaki mavi çizgimize dokunmuş. Dokunduğu anda da her seferinde tepki alıp yukarıya yönelmiş. Son yönelişinde, yani Nisan'ın on birinden beri arkadaşlar trend yönümüz yukarıya doğru diyebiliriz. Bugün kırmızı olmasının önemi yok çünkü endeksimiz de kırmızı durumda zaten. Hissemiz nereye kadar gidebilir? Hissemizin kırk altı virgül on dokuz seviyesine dokunma ihtimali var. Fakat dokunmadan yarı yoldan dönme ihtimali de mevcut arkadaşlar. Peki yarı yoldan e, dönme ihtimalinde e, nerede bize sinyal verebilir? Sat sinyali, onu söyleyelim. otuz dokuz virgül otuz yedi seviyesinin altında gün kapattığı zaman aşağıya dönüş emaresi oluşmuş olacak. Aşağıya dönüş emaresi oluşacak. Ne kadar aşağıya düşerse o kadar bu emare güçlenecek arkadaşlar. Örneğin otuz sekiz virgül otuz, otuz sekiz virgül kırk üç seviyesinin altı da bir gün kapanışı yaparsa bu sat sinyali güçlenmiş olacak ve hissemiz daha da aşağılara hemen, e, gitmeye devam edecek. otuz altı virgül yirmi üç seviyesine de dokunabilir veya direkt en aşağıda bulunan zemin çizgimiz otuz üç virgül on dörde de düşebilir. Ama şu an için böyle bir sinyal yok. Hedefimiz kırk altı virgül on dokuz seviyesi Kardemir A hissemizde. Dedik ve hemen Kardemir B'ye geçelim. Bakalım B'de durumlar nasıl? Kendi kanal yapısı var mıymış? Şöyle bir bakalım. Kendi kanal yapısı yok. Arkadaşlar hissemizin son sinyali sat sinyali şeklinde ne zaman geliyor? Nisan'ın otuzunda üç gün önce geliyor. Geldikten sonra bir sonraki gün yeşil yaksa da bizim beyaz çizgimizin üstüne çıkamadığından dolayı halen trend yönümüz aşağı doğru diyebiliriz.
Hissemizde arkadaşlar son dönemin, son yirmi otuz günün en büyük tepe noktasına bakıyoruz. yirmi üç virgül on bir seviyesi. yirmi üç virgül on bir seviyesinin üstünde ne zaman gün kapanışı yaparsa yukarıya yöneliş emaresi oluştu diyeceğiz. Veyahut son dönemin en dip noktası yirmi bir virgül sıfır altı seviyesinin altında ne zaman bir gün kapanışı yapacak olursa o zaman aşağıya doğru yöneldi diyebileceğiz Kardemir B hissemiz için. Ama neyi merak ediyoruz? Bu iki hissemiz de arkadaşlar e, yeni bilanço açıklamış mı? Hayır. Kardemir A B D hisseleri e, son bilançolarını açıklamamışlar. Bu yeni gelecek olan bilançolar son derece önemli ve bir iki hafta içerisinde muhtemelen bu üç hissemizin de bilançosu açıklanmış olacak. Bilançolar bir öncekine nazaran daha olumlu seviyede olacak olursa hissemizin grafiği bir anda yukarıya doğru, daha negatif bir yapıyla karşılaşacak olursak da hissemizin grafiğini direkt aşağıya doğru çekecektir diye düşünüyoruz. Çünkü hisselerimizin yüzde doksan sekiz doksan dokuzunda bu şekilde gerçekleşiyor. Yani bilançomuz doğrudan hissemizin grafiğini etkiliyor arkadaşlar dedik ve Kardemir D'ye geldik. Kardemir D hissemizin grafiğini çağırıyoruz. Bakalım durumlar nasıl Kardemir D hissemizde. Grafiği çağırdık. Gelecek diye ümit ediyoruz ve geldi. Evet, bunda da bir kanal yapısı varmış ama ne hikmetse bu kanal yapısını hissemiz Nisan'ın üçünde bozuyor. Zemin noktasını, betonu deliyor ve aşağı Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve aşağıya doğru ilerlemiş arkadaşlar. Bayağı da hacimli düşmüş. İlk düşüşü başlatırken boşluk bırakarak başlatmış. O dönemde ya endekste bir çöküş, ciddi bir çöküş olmuş olabilir ya da negatif bir kap haberi atmış olabilir. Durduk yere böyle boşluk bırakarak aşağıya düşmez normal şartlarda. Neyse, velhasıl kelam son sinyalimiz ne zaman geliyor? Bakıyoruz pembe okumuza. İşte tepeden bir sonraki gün yani Mart'ın on dokuzunda beyaz çizgimizin altına hacimli düşüş başladığı anda üç indikatörümüzün üçü de bize sat diyor arkadaşlar. O tarihte sattıysanız işte o günden bugüne kadar geçen zaman zarfında e, bu yaşanan düşüşlerden etkilenmemiş oluyorsunuz. Neyse, biraz daha yakınlaştıralım. Son birkaç günde ne olmuş? Arkadaşlar son on gün içerisinde de hissemiz hafif yukarı aşağıya hareketlerde bulunuyor. Ama Dibin altında yeni bir dip üç gün önce oluşmuş. Durumlar halen sıkıntılı görünmekte. Bu hissemiz yirmi iki virgül altmış beş veya yirmi bir virgül doksan altı seviyesine kadar da düşebilir. yirmi bir virgül doksan bir seviyesine düşecek olursa arkadaşlar çok hoş bir grafik yapısı oluşmuş olacak. Özellikle de o seviyeye düştükten sonra güzel bir bilanço açıklarsa daha önceki hareketlerine baktığımız zaman soluksuz yukarıya gidebilen bir hisse olduğunu görüyorsunuz. on sekiz gün içerisinde yüzde otuzluk ilerlemiş. Benzeri bir durumu yine e, görebiliriz. Olumlu bir bilanço gelecek olursa dedik ve hemen diğer hissemiz Tuğçelik hissesinin grafiğini çağırıyoruz. Bakalım grafik bize ne söyleyecek. Grafiğimiz gelmekte direniyor. Biz de sabırla bekliyoruz. Geldi gelecek. O gelirken biz hemen bakalım hissemiz açıklamış mı bilançosunu? Evet, iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançosunu açıklamış. Baktığımızda ne gördük? Çeyrekliğe baktım arkadaşlar ilk etapta. Çünkü çeyreklikte e, son dönemdeki gidişat daha net görünmekte. Satışlarımız küçük bir miktar yükselmiş. Net karımız ise büyük bir miktar yükselmiş. Bundan dolayı otuz Nisan'da açıklanmış olan bilanço sonrasında arkadaşlar grafiğimize olumlu bir etki etmiş olmalı diye düşünerek e, ne yapacağız? otuz Nisan'ı bir bulalım. otuz Nisan'da neredeyiz? Evet, otuz Nisan'da kırmızı yakmış ama bir sonraki gün yeşil yakıyor. Fakat bugün ne hikmetse hissemiz aşağıya doğru yönelmiş. Yönelmesinin e, sebebinden bir tanesi de tabii ki endeksteki negatif durum arkadaşlar olabilir. Bunun dışında hissemizin biz yukarıya doğru gitmesini bekleriz. Ama tabii hissemizin diğer verilerini de çağırmakta fayda var. Diğer verileri de belki de hissemizin yukarıya gitmesini engelliyor olabilir. Örneğin F K değeri hissemizi pahalı kılıyorsa hissemiz yukarıya gidemeyebilir arkadaşlar. Hemen bir çağırdık bakalım. Bir de tabii R S I seviyesi var. O da yetmişe yakınsa yine sıkıntı olabilir dedik. R S I yetmişe yaklaşmış. Satış seviyesi de yaklaşmış bulunuyor. Çünkü hissemiz zaten son dönemde gördüğünüz üzere bir miktar yükselmiş. Düzeltme yapmasının da zamanı gelmiş. Ne kadar yükseliyor? otuz yedi gün içerisinde yüzde otuz dört yükseldiğinden dolayı düzeltme yapmasının zamanı gelmiş gibi gözüküyor. E, ve F K değerimiz de on rakamının altında beklerken on yedi on sekizlere ulaşmış durumda. Bu da hissemizi az da olsa pahalı kılmakta.
Bundan dolayı hani endeks negatifse, endeks sıfır küsür negatifse bu hissemiz daha da hacimli bir şekilde negatifleşebilme potansiyeline sahip. Hani yakın zamanda çok fazla bir şey bekleyemeyiz ama on virgül seksen seviyesine de dokunabilir hissemiz. Onu da ilave edelim. Ve hemen yükselen çelik hissesinin grafiğini açalım. Yükselen çelik hissemiz bakalım ne durumda arkadaşlar. Çok güzel düşüyor. Düştükçe düşüyor arkadaşlar. Bu hissemiz dört virgül sıfır dört seviyesine de düşerse çok harika bir grafik yapısı oluşmuş olacak. Şimdi biz hissemizin ne yapacağız? Yani bu bilançosuna bir bakacağız. Niye bakıyoruz? yedi Mart'ta açıklanmış. Yani son bilanço henüz yok, açıklanmamış. Hissemizin düşüşünün devam etmesi de normal arkadaşlar. Hani burada sağlam bir yere gelmiş mi diye bakıyorum. Evet, yani sağlam bir destek noktasında şu anda. Her an yukarıya da yönelebilir. Ama yukarıya yönelmesi için artık bir sebebe ihtiyacı var yükselen çelik hissemizin. Çok olumlu bir kap haberi atabilir veyahut iyi bir bilanço açıklayabilir. Bunları yapmadığı takdirde düşüşü devam da edebilir arkadaşlar. Yani eski bilançosunu çok da hani açıp zaman kaybetmek de aslına bakarsanız istemiyorum. Öylesine bir çağırdık. İşte kırmızıları hem yıllıkta hem de çeyreklikte görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş dönemden beri zarar açıklayan bir hisse var karşımızda. Ee, o yüzden sıkıntımız büyük. Öz sermaye karlılığımız eksi yirmi birde. R S I seviyemiz çok çok düşük arkadaşlar. Yani altı yüz adet hisse içerisinde en düşük R S I'yi olan ilk on hisseye yükselen çelik hissesi girebilir diyelim ve çarpanları da zaten maalesef görünmüyor. Velhasıl kelam hemen öteki hissemize geçelim. Çok zaman kaybetmeyelim dedik. Sarkuysan hissesinin grafiğini açtık. Bu grafikte son gelen sinyal sat sinyali üç gün önce geliyor ama hissemiz halen yatayda. Şu an bulunduğu konum itibariyle halen düşüşte devam etmekte. Ne zaman yükselebilir? Yani burada yükselebilmesi için, bir emare oluşabilmesi için on dokuz virgül yirmi iki seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapmaya ihtiyacı var. Ama bu gün kapanışının seviyesi on dokuz virgül altmış üç seviyesinin üstünde olursa o zaman bu, e, yükseliş emaresi güçlenecek. Veyahut yirmi virgül sıfır yedinin üstünde kapanış yapabilirse de, e, artık yukarıya doğru yöneliş tam manasıyla başlamış diyebileceğiz Sarkuysan hissemiz için.
Geldik Özyaşar Tel hissesine. Özyaşar Tel hissemizin grafiğini çağırdık. Grafik gelirken biz de ne yapalım? Hissemizin bilançosunu açalım diyecektim ama yeni bilanço yok. Eski bilançoya da bakmanın bir manası şimdilik yok. Hissemizde düşüş ne zaman başlamış? Nisan'ın on altısında başlamış. Halen devam etmekte. Nereye kadar devam edebilir? on dokuz virgül seksen üç seviyesine hissemiz dokunabilir. Dedik Koç Metal hissesine, Koç Metalurji hissesine geldik. Benzeri bir yapı bunda da mevcut. Düşüş devam ediyor. İki haftadan beri hissemiz düşüyor. Öncesinde de zaten yataydaymış. Onun öncesinde çok ciddi oranda düşmüş. Şu anda da düşüşünü on virgül doksan altı seviyesine kadar sürdürmesi beklenilir. Çok güzel bir bilanço açıklayabilirse ne olur arkadaşlar? Her şey tersine dönebilir ama bir bilanço zaten gelmiş. Hemen açalım bakalım ne gelmiş. Yıllık bazda büyük bir sıkıntı var mı? Net dönem karında var. Çeyreklikte sıkıntı var mı? Asıl sıkıntı da zaten çeyreklikteymiş. Yapabileceği, oluşturabileceği sıkıntıyı son çeyrekte ciddi manada oluşturmuş. Bakıyoruz beş dönemin burada bilanço grafiğini net çeyreklik karı görebiliyorsunuz. Her bir bilançoda aşağıya doğru gitmiş hissemiz. Ve bundan sonra da aşağıya gitmesini, sürdürmesini bekleriz. Maalesef şimdilik ne köy bekleriz ne kasaba. Koç Metal hissemizden B M S T L kodlu B M S Birleşik Metal hissemizin grafiğini açtık. Yani grafikte böyle e, hafif bir açıyla yukarıya doğru tırmanış devam etmekte. Bu hissemizin de çağıralım bilançosunu. Bilançosu yeni mi? Hayır. Yeni bilanço açıklanmamış. Eski bilanço iyi bir bilanço değil. Bu bilançoya göre hissemiz neden bu kadar yükselmiş bilemiyorum. Bir diğer verilerini de çağırmakta fayda var hissemizin. Dedik, diğer verilerini de çağırdık arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Şimdi öz sermaye karlılığı eksiye düştüğü için F K görünmüyor. R S I seviyesi sat seviyesine yaklaşmış. Çarpanlarına baktığımız zaman P D bölü D D değeri sıkıntılı. F D bölü FAVÖK değeri sıkıntılı. F K değeri görünseydi bu yapıya göre muhtemelen o da sıkıntılı olacaktı arkadaşlar. O yüzden yani bu yükselişe çok fazla aldanmamak gerekir diye düşünüyorum.
Tahtacının parmağı olabilir. Evet, kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve böyle onlarca video izlemek yerine arkadaşlar abone ol butonunun yanında bulunan katıl butonuna tıklayabilir ve orada bulunan üyelere özel videolar seviyesine üye olabilirsiniz. Bunu yaptığınız takdirde sizler için özel içerik üretiyoruz. Bu içerikte de sadece finansal yapısı sağlam olan hisseleri biz inceliyoruz. Grafikleri cazip hale geldiği zaman da sizlerle paylaşıyoruz. Bundan dolayı o seviyemize katılabilirsiniz diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.